İnsan da insana hakaret ediyorsun.
Param, param olsa
Sen bana söyle, ben küfür ediyorum.
Evet. Kanyona giriş yaptık. Güzelliği gözükmeye başladı. Buralar biraz elden geçirilmiş.
Ben ediyorum ya, yalan yok yani.
Vallahi ediyorum bak.
Sen bağırarak ediyorsun. Farkındasın değil mi? Ben bir şey. Beraber geziyoruz.
Evet, beraber geziyoruz ekibiyle.
Beraber geziyoruz.
Geziyoruz.
Geziyoruz. Bak İsmet Hocam ne kadar güzel yerler hazırlıyorlar bak.
Güzelliklere.
Vallahi bak. Bak burası da çok iyi.
Güzel yerler yapıyorlar abi buraya belediye.
Bak burada bir şeyler hazırlayacaklar. Buralara masalar.
Hı hı.
Çok güzel olacak ya. Su sesi de var.
İyi.
Evet.
Su sesi de çok gayet güzel geliyor.
Tabii götüreyim.
Değil mi? <laughs>
Bungalov yapmışlar be.
Son söylediğimiz tutmadı değil mi?